Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört. Hava yetmiş seksen derece. Adana'dan sevgiler selamlar. yetmiş yoktur da elli elli beş var herhalde. Şu araya bir bakalım. En son bayramda açmıştım. Abo. Maşallah. Karakovan peteği atmıştım. Sakin kızlar. Eldiven takalım. Evet. Ekranı tam görmüyorum ama çekiyor büyük ihtimalle. Kırmızı yandı. Şöyle bir bakalım. En son dediğimde bayramda, bayramdan önce bakım yapmıştım. Bir tane kasnak atmıştım şu içe. Sonra kaçtıydım. Bugün bayağı bir süre geçti. Allah, petek kaldı orada. Neyse, yapacak bir şey yok. Bismillah. Evet, balı fulllemiş burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım. Duman da yapmadık. Ah Belfast, ah neredesin sen? Bu biraz saldırgan Belfast olsaydı. Gördüğünüz gibi yumurta var mı? Yumurta yok gibi. Şöyle koyalım. Şu iki peteği yukarı çekeceğim. Bir tane kasnak koyacağım. Zaman yok. Saat altıya geliyor. Hemen koyup çıkacağım. Sadece size de bir damdaki arının son videosunu, son görüntüsünü paylaşmak için açtım. Evet, buradaki de güzel bal çekmişler. Alt tarafta yavru var mı? Yok, güzel. Kara kovanlar doluyor. Evet, arkalı önlü şöyle armut gibi duruyor ama şu petek eski. Onu biliyorsunuz zaten, katarken göstermiştim. Evet, bunu da dama katalım. Dama dediğim ikinci kata yani. Evet, şimdi şunu da yeni taktım. Şöyle. Çıtalar temiz ama petek biraz şey. Şuralarında bıçak yok, bulamadım anasını satayım. Bıçak bulsaydım onu sıyıracaktım da aceleye geldi. Buradaki petek de sırlanmış. Ana yok mu lan diyecektim de paket yavru görüktü.
Neyse, bunu daha güzel bir havada, daha güzel bir zamanda, daha sakin, dumanlı bir şekilde bakarız. Şimdi bunu huylandırmam. Daha sokulmadık da belli olmaz sağa solların. Şunu katalım. Bunu örmeye başlasın. Evet. Yine bir kara kovan. Şimdi şunu anlatayım. Burada bir tane arı vardı hatırlıyorsanız. Yalancıladı. Yalancıladığında ne yaptım ben bu arıyı? Ee, arıyı komple yere çırptım. Olduğu yere. Sonra arı yürüdü. Ee, bu kovanın altına sakal gibi yapıştı. Bu kovanın altına girdi. Bu kovanda altta ızgara olduğu için ana arının kokusunu aldılar. Alıştılar. Sonra da ben arkadan iki üç gün sonra dumanı bastım. Ee, önden şuradan geldiler, girdiler kovana. Yani ana arıya alıştıktan sonra girdiler. Bir sıkıntı olmadı. Ana arı da yumurtluyor zaten. Gördüğünüz gibi yumurtalar falan var. Ee, bu şekilde iki kovanı birleştirdim. Yani bilginiz olsun. Bu itlik ne lan? Yürü git. Evet, arının da son durumu bu. Şuradaki petekleri çıkıntılarını da alacağız. Şimdi ne yapacağım? Kara kovan veriyorum devamlı. Kara kovanı e, üste çekeceğim. Dolduracağım yani üst tarafı. Ondan sonra arıya ızgara yatıp elimde biraz eski bal var. Onları da veririm. Onları da vererekten bu petekleri sırlattırırım. Zaten daha yaz sonuna var şeyin açmasına. Keçi boynuzunun açmasına var. O zaman da güzel bal akımı oluyor. Evet. Şu anda yağmurlu gittiği için biraz dönem kangallar falan var etrafta. Onlardan geliyor büyük ihtimalle. Ha, şimdi diyeceksiniz tatlıdan matlıdan da geliyor diyeceksiniz. Geliyor olabilir yani. Ya diyecek bir şeyim yok. Tam bilemiyorum. Ama bu şekilde işte Adana'daki arıcı, arıcılık bu kadar olur. Evet. Evet. Arı, balımız ışıl ışıl parlıyor. Gördüğünüz gibi. Şu peteği de yarın koparacağım ama bunu kopartıp ikisini şeye atsaydık çok güzel olurdu. Karakoğan'a. Neyse, onu yarın bir gün hallederim ben. Şimdilik şöyle dursun. Evet. Vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Kapak fotoğrafını da bu şekilde çekerim olmazsa. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mis gibi de kokuyor içi. Evet. Görüşürüz.